Merhaba arkadaşlar. Bugün Mira ile birlikte üç renkli boyama challenge yapacağız. Bakalım hangimizin resmi daha güzel olacak, hangimiz daha çok şanslıyız, hangimize güzel renkler çıkacak. Evet, önce resmimizi seçelim. İlk sen seçmek ister misin?
Hmm. Evet. Ben bunu seçmek istiyorum.
Hmm.
Ya da bir tanesini seçeyim.
Seç birini. Ben şunu seçiyorum o zaman.
Ben de bunu.
Tamam, bunları kaldıralım.
İlk önce ben seçeceğim. Boyalardan.
Şimdi boyalarımızı dökelim.
İlk önce boyalardan ben seçeceğim.
Evet, gözlerimizi kapatıyoruz boyalarımızı seçmeden. Kapat gözlerini ve üç renk seç bakalım.
Ben
Sonra ben seçeceğim.
siyah gelmesin ama.
Hmm, bilemiyoruz şansına.
Tacımı çıkaracağım. Katlar görmüyorum.
Hazır mısın?
Evet. Gidiyorum.
Evet, seç bakalım. Üç tane seç. Onda iki tane var. İkisini mi almak istersin, birini mi?
Bir tane bunu.
Tamam.
Bir tane bunu.
Hı hı.
Bir tane de öbüründe hangisini iki tanesi tutmuştum?
Onlar karıştı. Seç birini. Seç bir tane.
Hmm. Bunu.
Tamam. Sıra bende. Ver bana gözlüğü.
Çok güzel renkler. Bak.
Şimdi ben üç tane seçiyorum.
Anne bak. Çok, anne dur bir açar mısın? Bak çok güzel renkler.
Evet, çok güzel. Şimdi sıra bende. Ben de seçtim.
Sana da çok.
O, ben de güzel seçmişim. Tamam, boyalarımızı kaldıralım ve resmimize başlayalım.
Hı. Ben başlıyorum.
Başla bakalım.
Anne benim renklerimden bir tanesi eksik.
Neydi? Şey mi karıştı? Ne?
Patlak, patlak sarı. O niye kaldırdın?
İçine karışmış demek ki, bilemiyorum. O zaman ben başlıyorum.
Ben de başlıyorum. Hı hı. Benim unicornum pembe olacak.
Hmm, ben ne renk yapsam?
Baksana. Benim unicorn'um pembe oldu. Bu pembenin bir tonu değil mi?
Evet.
Dün kavga etmiştik bu pembe bu kırmızı diye.
Ben önce bulutlarımı mavi yaptım.
Güzel olmuş. Ben de güzel gidiyorum.
En son bakacağız.
Baksana benim unicorn'um pembe oldu bile. Ama daha çok yayın var.
Benim unicorn'um ne renk olsun? Yeşil mi olsun? Yeşil olsun.
O zaman her yerini yeşille boyayacaksın.
Olsun. Deniz de burada birazcık.
Karışıyor. Arkadaşlar kardeşimin sesini çok duyuyorsunuzdur galiba. Biz burada zaten çok duyuyoruz.
Benim resmim bitmek üzere.
Boynuzunu ne rengi boyayacaksın?
Bakalım. Henüz karar vermedim.
Bence ona da turuncuya boya. Çünkü hiç kullanmadığı renk turuncu var. Gökkuşağını nasıl renkle boyayacaksın? Rengarenk.
Üç rengim var zaten. Üç renkten oluşan bir gökkuşağım olacak.
Tamam. O zaman ha, bir yeşil, bir turuncu, bir mavi yap. Bir yeşil, bir turuncu, bir mavi. Bir yeşil, bir turuncu, bir mavi. Çok güzel olur öyle. Baksana benim atıma. Benimki de çok güzel gidiyor. Benim atıma baksana pespembe oldu.
Pembe at var mıydı? İsmi neydi onun?
My Little Pony'de Pinkie Pie'di. Demek ki benimki Pinkie Pie olacak. Şey, onlar da yeşil
Yeşil var mıydı onlarda? Sarı vardı galiba.
sarı vardı.
Şurada çadırımız da var. Bakalım. Aa, turuncu varmış. Keşke turuncu yapsaydım.
Saçlarını da sarı yapardın. Sana sarı çıksaydı. Veya saç kendini sarı pembe çıksaydı kendini saçlarını pembeye boyardın.
Baksana benim atım bu pes pembe. Oldu bile.
Pembe rengini çok seviyorsun sen. Pembe de çıktı şansına.
İyi ki siyah çıkmadı yani. Siyah.
Siyah çok az yerde kullanırdın sen de.
Ama neyse ki siyah çıkmadı. Bu pembe bitecek herhalde. Çünkü çok fazla yerde kullandım bunu. Baksana atım kocaman. Senin atın da kocaman. O sen kuyruğuna geçmişsin.
Ben bitirmek üzereyim. Önce bitirmek de önemli bu işte. Hem güzel boyamak hem önce bitirmek.
Ben, ben birisinde kaybetsem bile ikincide bence çok iyi kazanacağım. Baksana çünkü benim rengime. Baksana atıma. Atıma bak bak.
Oo, çok güzel oluyor.
Ben bir tanesi
Tam bir Pinkie Pie oldu.
ben bir tanesini kaybetsem ikincisini de hiç kaybetmem. Bu hızlı bitirmede kaybetsem öbürün en güzel boyamada bence ben kazanacağım. Baksana çünkü benim atıma pes pembe oldu.
Benimki de yeşil.
Şimdi ben kalbine geçtim. Onu da bu renge boyayacağım. Lacivert. Baksana benim atıma. Boynuzunu üç renkten yapacağım.
Benim son gökkuşağım kaldı. Ben bitirmek üzereyim.
Ben onu da kaybetsem ikincisini de kaybetmiyorum. Baksana benim atıma.
Seninki de iyi gidiyor anne.
Evet. Son yerimi boyuyorum. Yeşil de sıra.
Benim atım da güzel gidiyor. Aslında sen kolay bir şey aldın.
Evet, benim atım seninkinden biraz daha küçüktü.
Pink boyun içinde hiç pink pony'nin içinde hiç yeşil at yok benim çadırımda. Orada. Hiç çadırımda o yok. Devam.
Ben bitirdim, seni bekliyorum. Benim resmim böyle oldu arkadaşlar.
Bakayım. Güzel olmuş.
Yani güzel oldu bence de. Sevdim.
Benim onun saçları rengarenk. Güzel gidiyor değil mi?
Hı hı.
Saçları rengarenk benimkine. Tam bir rainbow oldu. Rainbow, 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 rainbow. Le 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 rainbow, rainbow. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Göstereyim.
Çok güzel görünüyor.
Yok, buydu. Ha, boyayalım. Pembeye. Pembe rengi çok güzel arkadaşlar. Ben pembe rengini çok severim.
Her şeyin de pembe görmeniz mümkün Mira'nın. Pembesiz hiçbir şeyi yoktur.
Evet. Şimdi kuyruğunu da rengarenk yapıyorum. Kulaklığım nasıl? Hani biz de bir dahakine at çiftliğine gidelim mi yaz gelince?
Tabii Mira'yı çok seviyorsun değil mi?
Evet, bir kere binmiştim.
Biraz bahsetmek ister misin?
Önce bir tane midilliye binmiştim. Onun çok eğlenceliydi. Ondan sonra bir tane büyük beyaza binmiştim.
Hı hı, o kocamandı değil mi?
Evet.
Başta biraz korkmuştun ama sonra alışmıştın.
Evet. Sen Midilli'de de şeyde de büyük atta da hep yanımdaydın. Çünkü o zaman ilk defa ata biniyordum. Birazcık korkmuştum ama sonradan alıştım ikisine de. Bir dahakine gidince gene bineceğim Mozart'a ve Minike. Yani Midilli'ye. Büyüğünün ismi Mozart'mış, biliyor musunuz arkadaşlar?
Bir tane de karamel vardı.
Evet, o çok hızlı koşuyor ama ona binmedim. Birazcık korktum. Benimki de bitmek üzere arkadaşlar, bakın. Nasıl gidiyor? Koşuyor benimki. Nasıl gidiyor anneciğim atım?
Çok iyi, aferin. Kulağını unutmuşsun, onu da boya istersen.
Tamam, boyayacağım. Yıldızımızı sarıya boyayalım.
Evet arkadaşlar, böyle yaptık. Ben böyle yaptım. Annem de böyle yaptı. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz.
Hoşça kalın.